Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyun dışı bölümüyle karşınızdayız. Bugün e, konsol ve P C oyuncularının aklına takılan en büyük sorulardan birine cevap vermeye çalışacağım. E, biliyorsunuz ki P C oyuncusu olup da konsola dönmek isteyen arkadaşların en büyük e, şikayeti e, klavye mouse kombinasyonlarını, özellikle first person shooter oyunlarda, işte Battlefront, Star Wars Battlefront veya Battlefield dört tarzı oyunlarda e, gamepad'deki bu analog stickleri kullanamamasıdır e, bu P C oyuncusu arkadaşlarımızın. Ve hep şey derler, hani keşke konsola klavye mouse bağlayabilseydik gibisinden böyle bir şikayette bulunurlar. Ve bunu soruyorlar arkadaşlar. Yani klavye mouse bağlanabilir mi? Evet, bağlanabiliyor. Ee, internette değişik aparatlar var yurt dışında satılan. Bunlarla, bunlar vasıtasıyla e, konsolunuza, PlayStation dördünüze, bakın Xbox'tan bahsetmiyorum. Onunla ilgili bir çalışma var mı bilmiyorum ama PlayStation dört ve üçten bahsediyorum. Klavye mouse bağlayabiliyorsunuz. Fakat şimdi çok basit, herkes araştırmıştır bu videoyu izleyen hemen hemen diye düşünüyorum. Ee, bir cihaz var, mavi bir kutu, tam ismini hatırlayamadım fakat bayağı pahalı ve e, çok da popüler bir cihaz. E, ne, hani şey yazarsanız Google'a PlayStation dörde klavye bağlamak, mouse klavye bağlamak diye direkt o mavi kutuyu göreceksiniz. Markasını tam hatırlayamadım. E, bu cihazların konfigürasyon ve optimizasyon sorunu olduğunu e, araştırmalarımız sonucunda öğrendik. Yani X'e basıyorsanız çok geç algılıyor veya algılamıyor gibisinden. Bunlara sürekli ayar yapmanız gerektiğini öğrendik. Ve bu cihazların çok sağlıklı çalışmadığını biliyoruz. O yüzden pek çok konsol oyuncusu bu cihazları kullanmıyordu. Fakat ve biz yeni bir cihaz bulduk. Bunu pek çok oyuncunun artık keşfedip almaya başladığını ve bu cihazı kullandığını, size de bu cihazı Amazon'dan satın alarak, e, tabi burada Emre Hayvaz kardeşime gene teşekkür ediyorum. Kendisi temin etti ve bize e, bu cihazı verdi. E, kullanmaya başladık. Biz bunu deneme şansı bulduk. Cihaz inanılmaz güzel. E, burada da görüyorsunuz işte e, klavyesi ve mouse'u, kendine ait her şeyi. Hori marka Tactical Assault Commander dört diye geçiyor arkadaşlar. Zaten bir resmini de şuralara bir yere koyarım şimdi. E, cihazı aldık biz. E, cihaz gayet güzel. Ben e, Battlefront'ta denedim. Şimdi sizlerle de beraber oynayacağız. E, herhangi bir optimizasyon sıkıntısı yok. Herhangi bir ayar yapmıyorsunuz. Direkt e, mouse klavyeye bağlanıyor. Klavyeden bir kablo da PlayStation dördünüzün önündeki U S B'ye bağlanıyor ve ikinci bir joystick olarak algılayabiliyorsunuz. E, bu şekilde kullanıyorsunuz. Bu arada çok sıcak oldu. <laughs> Ben de bir şeyler anlatırken buraya çok zor inanın. Özellikle böyle bir ürünü tanıtmak e, inanılmaz heyecan verici ve zor.
E, şimdi ikinci bir ma-, e, gamepad olarak tanıyor cihazınız. E, U S B ile bağlıyorsunuz ve inanılmaz güzel çalışıyor. Yani hani tuşlarda gecikme falan olayı kesinlikle yok. Araya herhangi ekstra bir şey koymuyorsunuz. Herhangi bir kart bağlayıp ona bağla falan olayı yok. Ve, e, Hori isimli bir firma yapıyor bu cihazı, klavyeyi, mouse'u. E, ve duyduğumuza göre, yanlış duymamışsak umarım, Sony bu firmaya lisans vermiş. Yani tamam, lisanslı olarak üretebilirsin demiş. Bu cihazı ben size satın alma linklerini zaten Amazon'dan, e, cihazın ismini arattırdığınız zaman bulabileceksiniz. Gene de, e, linkleri açıklama, videonun açıklama kısmına yazmaya çalışacağım. Araştırmak isterseniz bu cihazı temin edebilirsiniz. Peki cihazın üzerinde neler var? Ee, Options tuşu, Share tuşu, L üç, yani gamepad'imizin üzerinde olan tuşları bir şekilde bizim klavye gibi kullanabileceğimiz şekilde adapte etmişler. İşte X tuşu, e, normal analog tuşlarımız falan hepsi burada. Mouse'un üzerine de işte, e, gene mesela R iki ile ateş ediyorsak mouse'un sol kliğini R iki yapmışlar gibisinden. Bu şekilde ayarlamışlar. Kendi bir standart optimizasyonla geliyor. Ha, gene de kişiselleştirmek isterseniz üzerinde bir ayar var. Bu ayar vasıtasıyla tuşları kişisel, kişiselleştirebiliyorsunuz. Bir de konuşabilsem şöyle çok güzel olacak da. Kısacası cihaz inanılmaz güzel. Peki, e, şimdi oynanışa geçmeden önce peki bu diyeceksiniz ki ne kadar doğru? Yani biz, e, gamepad'le oynarken sen klavye mouse'la F P S oyunu oynayacaksın. Şimdi bakın arkadaşlar, hiçbir zaman, hiçbir zaman diyorum, oyunculuk oynadığınız ekipmana bağlı değildir. Oyunculuk tamamen el göz koordinasyonu. Yani kullandığınız ekipman sizin işinizi kolaylaştırabilir. Fakat hiçbir zaman sizi iyi bir oyuncu yapmaz. Şimdi de göreceksiniz zaten, gayet de öleceğim yani. Ki ben Star Wars Battlefront'ta ya, orta halli bir oyuncuyum yani. Çok iyi bir oyuncu değilim. Fakat orta halli bir oyuncuyum ama gene de yani gene orta halli bir oyuncu olarak oynuyorum. Yani klavye mouse olması beni Battlefront'ta birinci sırada hiç ölümsüz yapmayacak. Yani o yüzden ben hani insanın oyunculuğunun elinin yatkınlığına, elinin hızına bağlı olduğunu düşünüyorum ben. El göz koordinasyonuna bağlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani klavye mouse kullanmanın, sonuçta P C oyuncuları da oyuncu. Yani sadece konsol oyuncusu olmak sizi oyuncu yapmıyor. P C oyuncuları da bir oyuncu. Yani, e, kullandığımız ekipmanlar farklı sadece. O yüzden hani ne kadar doğru ne kadar yanlış derseniz, e, ben şahsen ayrım yapmıyorum. İkisi de bir ekipmandır, oyuncu ekipmanıdır. O yüzden bir sıkıntı görmüyorum ben. Hemen oynanışa geçelim. Şimdi kulaklığımızı takalım bir saniye. Evet.
Star Wars Battlefront oynayacağız. Ee, şöyle hemen X'e basıp başlıyorum. Her şey normal. Şeydeki gibi. Şuradan e, Settings'ten bir şeye bakmak istiyorum. Ee, Sensitivity. Bunu yüzde otuz beş olarak ben kullanıyorum. Normalde yüzde yirmi oluyor standartta Gamepad'e ayarlı olarak. Bunu ben yüzde otuz beş yaptım. Gayet P C'deki gibi böyle akıcı bir şey aldım. Hemen geri diyorum. Şöyle e, multiplayer diyelim. Önce küçük bir maç yapalım. Kısa bir şey olsun böyle. Fazla uzatmayalım. Ah, rebelmişiz, kargoymuş. Bu, bu arada Gamepad'imizin üzerindeki touchpad kısmı hemen burada konuşlandırılmış. Oradan kullanabiliyoruz. Yani touchpad'i de koymuşlar. Gayet güzel olmuş bence. Çok başarılı buldum ben. Tabii işte insanların bu şey vardır. Ben hani konsolu alıyorum, böyle yattığım yerden oynayacağım, iki büklüm oynamayacağım olayı vardır. Ama bu seçenek meselesi. Yani bu artık insanların nasıl oynamak istediklerine bağlı. Yani klavyeyle daha rahat oynuyorsa bir oyuncu klavye bunu kullanabilir. Fiyatı seksen dokuz euro mu? Öyle bir şeydi galiba. Türk parasıyla üç yüz liraya aldığını söylemişti Emre Ayvaz bize kendisi. Yani üç yüz üç yüz elli lira. Tabii bu cihazı Aral falan böyle Türkiye'ye getirmeye kalkarsa siz bunu yedi yüz liradan aşağı alamazsınız. yedi yüz sekiz yüz liradan aşağı. Ama Amazon'dan kendiniz almak isterseniz bu cihazı üç yüz liraya alabilirsiniz diye dipnotta belirteyim ben size. Hemen başlıyoruz. Şimdi abi. Bakınız. Yani dönüşlerde falan herhangi bir gecikme, hiçbir şey yok. Of. Bak yani oyun beni uber süper bir oyuncu <laughs> yapmıyor gayet de. Hatta tuşlara alışana kadar gamepad'den de e, daha fazla zorlanıyorsunuz. Çünkü el bombası atmak, efendime söyleyeyim L bir falan böyle yanlara bırakılmış. Mesela bak e, gamepad'in yanında ve adamlar bizi nefes aldırmadan öldürdü. Yani şu kısma bırakmışlar R, L bir ve R biri. Bayağı da zorlayıcı oluyor yani. Aldım çocuğum, aldım. Hadi bakayım. Yani gayet aslında şey bir cihaz ya. Ben zaten seni vuracaktım. Yani sadece el alış-, alışkanlığıyla alakalı ya. Yani ben cihazın sizi şey yapacağını düşünmüyorum.
E, efendime söyleyeyim, diğer oyunculardan süper seviyede böyle üstün kılacağını falan düşünmüyorum. Cihaz gayet e, el alışkanlığıyla alakalı bu oyunları oynamak. O yüzden hani alınır mı? O sizin tercihinize kalmış. Ben analog kullanamıyorum, gamepad kullanamıyorum diyorsanız cihaz gayet başarılı bir cihaz. Ops. Evet abi bakınız. O da gitti, biz de gittik. Yani icat güzel. Ben sevdim ama dediğim gibi alışkanlıklarla ala- alakalı bazı şeyler. Şöyle keşke boş bir yer olsa da test edebilsek. Şöyle döndüreceğim size. Ah. Olsun. Aldılar en azından. Yani. Tabii de alışmak çok önemli dediğim gibi. Yani cihazı alıştıktan sonra kullanmak bence daha mantıklı. Hani şu an ben biraz aceleye getiriyorum cihazı, geri teslim edeceğim Emre Hayvaz'a. Kendisi <laughs> kontrolcüde sıkıntı yaşadığını söyledi. Rezil de edeyim kendisini. Pro bir oyuncu değilsin sen Emre Hayvaz. Sadece gamepad'le oyn- şeyle oynuyorsun. Klavye, mouse'la oynuyorsun. Çözdük senin sırrını diye. Evet, e, şeyler çok akıcı. Ben isterseniz şöyle geleyim, size göstereyim. Yani bakın dönüşler, gayet dönüş hassasiyeti güzel. Hani şey değil. Şöyle yavaşça da döndüreyim. Ee, takılma vesaire bir şey yok. Cihaz gayet başarılı. Hani alınır mı? Alınır. Alacaksın, koyacaksın abi. Yani bak abi adam yumrukla aldı bizi. Muhtemelen gamepad'le oynuyor. Ben bir de alışamadığım için tabii daha henüz sıkıntı büyük. Ama tuşlar ne bileyim ya ben e, bilgisayar oyunculuğu yaparken şey diyordum. Hani gamepad'le oynayamam. İlla ki klavye mouse olması lazım diyordum ama bu arada bize haşamat ettiler ya. Vallahi. Sonradan ben gamepad'i daha çok sevdim. Yani meğer ben e, konsol oyuncusuymuşum ya. Baya baya. Uf. Adam bombayı nasıl ağzımıza verdi. Allah'a billaha. Şöyle zıplamam yok mu ya? Şahsen ben şu mouse'daki kontrolleri sevmedim. Yani onları kişiselleştirebiliriz. Ne bileyim şu şeyleri çok sık kullanıyoruz. Of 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 adamlar neler yapıyor ya. İşte bir de aşmış insanlarla oynuyorsun.
Abi durun. Aman tanrım dedim. Şimdi kısacası gayet güzel bir cihaz. Yani şuradan options. Bakın bütün tuşları üzerinde var zaten. Yani bizi hiç zorlamıyor. Ee, ve şey yapmıyor. E, sıkmıyor. Gayet güzel bilgisayarda oynar gibi oynayabiliyoruz. Bütün her şeyi rahatlıkla kullanabiliyoruz. Kendimize göre tuşlarımızı ayarlayabiliyoruz. Bu yönü güzel. Yani PlayStation üçte ve dörtte aynı şekilde kullanabiliyoruz. E, böyle ışıklı güzel bir tasarımı var mekanik, mekanik klavye şeklinde. Ya ben cihazı sevdim. Hori marka, dediğim gibi Tactical Assault Commander dört diye geçiyor. Amazon'dan satın alabilirsiniz. Ee, tabii bu tamamen sizin zevkinize. Yani şunu alıp şöyle şu şekilde oynamak mı daha keyifli? Yoksa önünüze böyle bir sehpa koyup veya bir masa koyup bu şekilde durmak mı? Yani bu tamamen sizin tercihiniz. Yani sizin kullandığınız ekipman sizi iyi bir oyuncu yapmaz. Sizin tamamen el ko- göz koordinasyonunuz sizi iyi bir oyuncu yapar. Tabii ki ekipmanınız size yardımcı olur ama şu cihaza alışan bir insanda işte gördünüz, yani ben yıllardır bir bilgisayar oyuncusuyken daha bundan iki sene öncesine kadar konsola geçiş yaptım aktif olarak. Konsol oyuncusu oldum diye adlandırabiliriz kendimi. Ee, yani şu an bana bu gamepad daha rahat geliyor işin açık yanı. Ben e, iki gündür bu cihaz bende. Şu an bunu hala alışamadım. Yani klavye mouse'la bu oyunu oynamaya hala alışamadım. Oyunda kötü oynamamın sebebi klavye mouse kesinlikle değil. Alışamamış olmam. Bunun sebebi alıştıktan sonra gene aynı oyuncuyum ben. Yani şunla ne oynuyorsam bununla da onu oynayacağım. Elbette ki bana yardımcı olacak ama gene aynı el, ellere ve gözlere sahibim. O yüzden bu benim için e, bir değişiklik arz etmeyecektir diye düşünüyorum. Bu da kafamda böyle kulaklarımı yaktı. O yüzden e, uzun lafın kısası, almak isterseniz evet PlayStation dörtte klavye mouse kullanabilirsiniz. Hem de zahmetsizce ve kolayca kullanabiliyorsunuz. Buradan şöyle de göstereyim. Bir kablo var sabit. Bu direkt olarak PlayStation dördünüzün önündeki U S B'ye bağlayabiliyorsunuz. Şu kabloyu da böyle görünüyor mu ben? Şuradan da bakayım. Bu da mouse'unuzun kablosu. Direkt mouse'unuzu bağlıyorsunuz. Yani iki tane kabloyla bu sistemi kurmuş oluyorsunuz. Yani ekstrasından bunun arasına bir kutu, bir cihaz koyup bunu bilgisayardan programlayıp falan atmanıza gerek yok. Her şeyi hazır geliyor cihazın içinde. Ee, arkadaşımın dediği, Emre Hayvaz'ın bana dediği her satıcıdan alınmaması gerekiyor. Bu satıcıları araştırmak gerekiyormuş. Çünkü bazı satıcılar göndermeyebiliyor veya arızalı ürün de gönderebiliyor. Bunu da göze alacaksınız. Almanya üzerinden, Almanya Amazon üzerinden getirdiğini söylemişti galiba. Ben alacak mıyım? Şimdi asıl soruya gelelim.
Yani keyfi olarak alabilirim. Yani bu ekipman benim elimde olsun diye alabilirim. Ama kesinlikle şu an şu ekipmana ihtiyacım yok. Benim e, bir first person shooter oyun oynamak için klavye mouse'a ihtiyacım yok artık. Ben gayet bu gamepad'imle de çok rahat bir şekilde e, bu oyunları oynayabiliyorum. Ama tabii ki tercih meselesi. Almak isterseniz evet, PlayStation dört klavye mouse destekliyor ve oynayabiliyorsunuz. Ama kendi lisans verdiği hori marka bu Tactical dört e, cihazı destekliyor. Yani sıradan bir klavyeyi mouse'u getirip takamıyorsunuz. Onu altını çizerek söyleyelim. Ee, ve videomuzu burada sonlandıralım. Böyle kısa bilgilendirici bir ürün tanıtımı diyelim. Bundan herhangi bir kar gütmüyoruz. Sadece sizi bilgilendirmek amaçlı. Ben çok araştırdım. Türkiye'de Türkçe bunu anlatan hiç kimse yok. Yabancı sitelerden anladığınız kadarıyla görebiliyorsunuz. Ee, ve işiniz şansa kazara kalıyordu. Biz de dedik ki hani bizde bu ürün var nasıl olsa bunu inceleyelim. İnsanlar merak ediyorsa bizi izlerler ve bir şeyler görmüş olurlar. Kısacası cihazımız bu. Ee, ve dediğim gibi ben klavye mouse'a daha alışkınım, onu kullanacağım derseniz buyurun efendim, hori marka bu cihazı alabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. İyi günler, iyi seyirler.